Ankara'ya yaz istersen ha. Orada da çok iyi üniversiteler var. Hem benim için de bahane olur. Gidip gelirim ha.
Ankara mı? Ne alaka anne?
Zehracığım, düzenli, rahat, ulaşımı kolay.
Orada deniz yok anne.
Deniz yoksa marina var. Zehra, Ankara'ya yaz istersen ha. Orada da çok iyi üniversite.
Şimdi reklam olduğu için tabii ki tamamını göstermiyoruz ama oradaki ana ibaresini mutlaka, o nidayı mutlaka duymuş olabilirsiniz.
Anla.
Zaten tiye alınan kısım da o anladığımız kadarıyla.
Ama şimdiki gençlerin dili bu yani.
Bana batmıyor. Hepsi öyle çünkü.
Şimdiki 18 yaşındaki arkadaşlarımızın.
Evet.
Melisa'nınki hazır mı Necla?
Anna.
Melisa'nınki hazır mı? Instagram görüntüsü. Ha, peki Zehra ve Avşar'ın diyaloğunu mizah dergileriyle de kategorize etti diyorlar. Melisa için, Sibel Can'ın kızı için. Derginin Instagram hesabına Sibel Can'ın kızı Melisa'da çok konuşulan diyaloğu yazıyor ve makara yapıyor. Bir diyalog olarak yazıyor bunu. Anne ya Ankara'da deniz var mı diyor. Ben şimdi tam şey yapamıyorum.
Anne diyor yani. <laughs> Anne Ankara'da deniz var mı diyor.
Var mı diyor. Melisa yaptığı esprinin haber konusu yapılmasından çekinmiş olacak ki diyorlar. Kısa süre sonra yorumunu siliyor. Ardından da Instagram hesabını hemen gizli hale getiriyor. Önce bunu yazıyor, bu espriyi paylaşıyor. Bakıyor ki bayağı bir tepki alıyor. Anladığım kadarıyla çekiniyor ve hemen mesajı da siliyor. Instagram'ı da kilitli hale getiriyor.
Ama hakaret etmemiş, bir şey yapmamış.
Evet yani ne var bunda?
Bu reklam günlerce konuşuldu.
Ben eminim tanışıyorlardır bile Zehra'yla.
Bence de.
Hem onlar hem anneler Sibel Can ve Hülya Avşar mutlaka tanışıyor olabilirler.
Tabii. Aynen.
Hı.
Bence de Zehra çok güzel bir kız oldu ya. Annesine benziyor aynı değil mi?
Ben babasını çok benzetiyorum.
Büyüdükçe daha da benziyor bence annesine. Çok güzel bir kız oldu.
Bence de güzel oldu.
Olabilir bence, yapabilir, neden? Ya birazcık espriyi de kaldırmamız lazım.